Ya arkadaşlar sikeceğim ha sizi. Amına koyayım, sizin yüzünüzden Brawl Stars oyunun müptelası oldum lan, artık pro oldum lan, hayraya kafa tutuyorum oğlum. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün lan oyunun ismini unuttum. Heh, aşamalı arkadaşlar, bugün aşamalı modunun anasını sikeceğiz, adamların amına koyacağız. Niye aşamalı diye girdin amına koyayım, sen bir konuşmayı öğren tala sonra video çek. Bugün aşamalı oynamamızın sebebi görev vardı bir ton onlar için. Ama bir şey diyeyim mi? Oyunda gerçekten de kendimi çok geliştirdim. Mesela bakın şu an hiper şarjla en kötü ölüsünden 5 adam öldüreceğim. Anayın amı diyenleri duyar gibiyim, o yüzden saygılı olun, sikerim ben anızı. Arkadaşlar hep short hep short sıkıldım dedim, bir tane uzun video atayım. Geçen sefer uzun video attığımda amım kaç kişi? 10 ne 10'u 3 kişi görmüştü. Yani umarım bu video tutar, bu video tutmazsa short'tan devam edeceğiz zaten. 25 abone olmuşuz bu arada, abone olanlara gerçekten teşekkür ediyorum. Yani sizlere keyifli anlar yaşatabiliyorsam ne mutlu bana yani. Bir problem yok demektir. Ben de eğleniyorum oynarken, siz de eğleniyorsanız çok güzel. Ama işte her izleyen abone olsa bir problem kalmayacak. Demek ki yeterince güldüremiyoruz ki abone olmuyorlar. Tabi kendimizi geliştireceğiz, yapacağız, şey yapacağız bakın. Her gün video atmaya çalışıyorum. Mesela bu videoyu yaparken ciddi emek harcıyorum. Bu video izlenmezse götü kaybederim yani. Bir gün boşu boşuna gider. Bu arada videonun başlığını Çanakkale nasıl savunulur ona benzer bir şey koyacağım. Videoyu çektikten sonra başlığı düşüneceğim. Onun için yargılamayın. Ve video bitti, adamları siktik attık. Ve ne oldu baba, aşamalıda rütbe atladık, gümüşe geçtik, zafer gördüğünüz görevlerde. Hadi iyi günler. Video bitmiş, haberim yok amına koyayım arkadaşlar. İyi günler diliyorum, abone olun amına.